Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Daha önce de haşhaşlı lokul yaptım bizim Isparta'ya ait. Gene aynı tarz ama şeklinin farklı olduğu bükme diye bazı yerlerde ya da burma, bükme öyle diyorlar. Haşhaşlı bükme tarifi yapacağım. Şekli farklı olacak sadece. Öncelikle bu hamurumu hazırlamak için şöyle bir paket yaş mayamı buraya bir alayım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da şekerimi alayım. Öncelikle bunu bir çözelttireyim. Şöyle bir su bardağına yakın bir suyumuzu dökelim. Suyumuz ılı olacak. Soğuk olmayacak. Sütle yapabilirsiniz ama ben büyüklerimden öğrendiğim şekilde yapacağım. Şöyle. Bu biraz böyle çözelsin. Bazen direkt bunun üzerine bile yaparlardı rahmetli kaynanam, annemler. Şöyle. Şimdi bu biraz beklesin. Şimdi unumu ilave edeceğim. Yani göz kararı ama o el ayarını söyleyeceğim ben size. Ve yeterince tuzumu ilave edeceğim. Tuz oranını her zaman söylediğim gibi herkes kendi ayarlasın ama bir tatlı kaşığını geçkin döküyorum. Ve iyice bunları böyle su ve şeyi karıştıracağım ama bir püf noktası daha söyleyeceğim. Daha pamuk gibi yumuşak olması için böyle de güzel oluyor ama şöyle büyüklerimin yaptığı bir ya da iki tane haşlanmış patates yapıyorlar. Yıllardır onlardan gördüğüm bir püf noktası bence bu. Pamuk gibi oluyor böyle. Mümkün değil kuru olması bu patatesi kattığınız zaman. Harika, yumuşacık oluyor böyle. Tabii ki o kıyırlığı da olması lazım. Şöyle şimdi artık bunların hepsini bir karıştırarak hamur yapacağım. Şöyle iyice bir bunları karıştıralım. Çok cıvık ya da çok sert olmayacak. Hafiften ele yapışan bir hamurumuz olacak. Şöyle hepsini bir karıştıralım. Evet, ben hamurumu hazırladım. Bu benim hamurlar için kullandığım bir kap. Siz daha küçüğe yapabilirsiniz. Şimdi üzerini kapatıyorum. Yaklaşık bir saat kadar kabarana kadar bekletiyoruz. Şimdi içine yapacağım haşhaşımı katıyorum. Ceviz kırığı, fındık kırığı katabilirsiniz ama bugün ben sade yapacağım. Yapmak isterseniz ceviz çok yakışıyor. Onları söyleyeyim. Şöyle bir su bardağına yakın sıvı yağımı da ilave ediyorum. Ve bunu iyice şöyle çözelteceğim karıştırarak.
Şöyle pürüzsüz bir hal alsın. Evet, haşhaşımız da hazır. Hamurumuz kabardıktan sonra işlemlere devam edeceğiz. Evet, şimdi artık bir buçuk bir saati geçti. Şöyle hamurumu bir göstereyim. Şöyle bakın, maşallah subhanallah, gayet güzel. Şöyle bir hafiften havasını aldıralım ve şunu kenara koyayım. Şimdi burada bir tepside biraz sıvı yağ dökeceğim. Hamurlarımı açacağım. Şöyle birazını açayım. Oklavayla da açıyorlar ama biz böyle öğrendik. Sıvı yağla böyle elimizle yapa yapa açıyorlar. Yıllardır böyle yapıyoruz. Ve şöyle iyice genişlettikten sonra buraya hazırladığım ceviz katmadım ama ceviz siz katarsınız artık. Cevizle haşhaşı ayarlıyorsunuz. Onu yayıyorsunuz. Ben bugün sade yapacağım. Fındık katın, ceviz katın, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Şöyle. Evet, şimdi böyle hazırladığım bu sıvı çözelttik biliyorsunuz haşhaşımızı. Şöyle bir yapalım. Şimdi bu dururken aynı şekilde öbür tepsime de bir hamur yayacağım. Onu da yapacağım. Şöyle yine buradan aldığım hamurumu şöyle açacağız. Ele yapışmasından korkmayın. Hamur yapışır sonra çözelir. Şöyle. Bizim genelde oklavayla açmazlar bu haşhaşlı lokulu bükmeyi. Hep elle böyle yaparız. Ve yine bu haşhaştan buna da şöyle her yerine gelecek şekilde gezdireceğim.
Şimdi buraya hazırladığım ya bunu buna ya da onu ona alırsınız. Nasıl ederseniz şöyle haşhaşlıyı şöyle göstereyim. Hamurumuzu bakın şöyle bunun üstüne yayacağım. Kat kat olmasını sağlamak için. Yine şöyle ikisini birden genişletirsiniz. Şöyle. Evet, şimdi bir kat daha yapacağım. Bu tepsinin içine şöyle göstereyim, değmiyor oraya. Şöyle. Gene o hamurdan alacağım. Ve bir tane daha burada yağ var bakın. Biraz daha dökebilirim. Şöyle gene aynı şekilde patatesler de var. İçinde katmıştık biliyorsunuz. Şöyle çevirtirelim. Gene bu harçtan, hazırladığımız harcımızdan gene şöyle yayacağım. Yine bunu da aynı şekilde o tepsine alacağım şöyle. Bunu da genişleteceğim yine. Şöyle. 3 kat bence yeterli. Şimdi üstüne normal bir hamur da yapabilirsiniz ya da böyle artık kesip şöyle bakın belirli büyüklüklerde, genişlikte olacak şekilde uzun uzun keseceğiz. Şeritler halinde. Şimdi bu yağladığım tepsim var böyle. 3 kat böyle yaptık. Bıçakla şöyle şeritler halinde kestik. Şöyle bakın. Şöyle ikişer parmak olacak şekilde biraz daha şöyle bastırtırayım. Şimdi bunları alacağım. Şöyle 3 kat olarak sağlı sollu sağlı sollu yaparak şöyle tezgahta da yapabilirsiniz ama ben alıştığım için hemen burada yapıyorum. Ve buraya şöyle yağladığım tepsime koyuyorum. Bakın.
Şöyle alıyor mu bir bakayım, kamera alıyor, evet. Yine aynı şekilde bu kestiğim hamurumu alıyorum. Biraz böyle büyükse bölebiliriz. Çaprazlı bir bu taraflı bir o taraflı yaparak bükme buradan geliyor. Çevirme olduğu için bükme diyorlar. Şöyle bakıyoruz, fazlaysa onu alıyorum. Şuraya ayrılan var. Bununla da şöyle bükerek, çevirerek gene şöyle bakın. Şimdi bunu yapacağım. Büyük gelebilir. Gelirse hemen bölün, diğer hamurla birleştirin. Sorun değil yani. Şöyle çapraz hem o taraftan hem bu taraftan çeviriyoruz. Gene şöyle yapıyorum. Tekrar gene dediğim gibi biraz tepsinin boyunu buna büyük geldiği için şöyle biraz bölüyorum. Şöyle bakın, bu taraftan bu taraftan şöyle bunu bu tarafa çevirirken bunu da bu tarafa çeviriyorum. Ve gene buraya koyuyorum. Fazla gelenini alıyorum. Buradan birleştireceğim tekrar çünkü. Biz alışkın olduğumuz için artık sorun olmuyor. Tekrar bu kalan tepsimin boyu çünkü o küçük olduğu için kalan hamurları gene aynı şekilde şöyle yapıyorum büktürerek. Bütün hamurlarıma bunu uygulayacağım tepsim dolana kadar. Gene aynı şekilde çapraz o taraflı bu taraflı şöyle çevirelim ve tepsimi böyle doldurayım. Evet, şimdi artık yaptığımız hamurlarımız güzelce tepsime dizdim. Şöyle bir tane yumurta sarısını ve sıvı yağımı ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum iyice. Şimdiden tepsi mayası yaptıracağım ama onun için şöyle bir süreyim yumurtamı ve üzerine bir laylon ya da bir tepsi, bez ne istiyorsanız, ama beze bulaşabiliyor bu haşhaş ve yağ. O yüzden şöyle yumurta sarısını her yere gelecek şekilde sürelim. Ve üzerine, evet, şimdi yumurta sarımı sürdüm ve şöyle Strecimizi yapacağız. Biraz böyle tepsi mayası olsun. Daha sonra bunu artık fırına vereceğiz. Şöyle bir kat daha yapayım. Bir 20 dakika kadar falan bekleyeceğiz. O aşamada yavaş yavaş fırınımızı da çalıştırırız. Bunlar da kabarmış olacak. Kabarmadan önce sürdüm çünkü kabarınca sürersek biraz o şişkinlikleri gider diye. Bir 15-20 dakika dursun. Evet, şimdi artık mayalanma sürem doldu. Bakın istediğim gibi kabardı. Yumurta sarımı da sürdüğüm için sorun değil. Şimdi hemen fırına vereceğiz ama dediğim gibi eğer seviyorsanız çörek otu, susam özellikle çok yakışıyor buna. Yapabilirsiniz ya da hiç yapmayabilirsiniz. Ben birazına susam ekeceğim. Birazı öyle sade kalsın. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırına gönderiyorum. Alt üst ayarlı. Tabii herkes kendi fırın derecesine bakacak. Neyi nasıl pişiriyor, hangi derecede ona göre versin. Şimdi fırına gönderiyorum. Artık şöyle belirli aralıklarla kesebiliriz. Bunu hamuru koyduğumuzda da yapabilirsiniz. İlk böyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir tane göstereyim. Artık sahura, kahvaltılara, beş çaylarına yapabileceğimiz haşhaşlı bükmelerimiz hazır. Şöyle göstereyim bakın. Gayet güzel oldu. Çok da güzel kabardı. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.